Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada Ramazan ayında alkol almak görmek çok büyük mutluluklar yaşayacağına, büyük mal ve mülk sahibi olunacağına, hiçbir riske ve engele takılmadan ve maddi kayba uğramadan, bu kişinin rüyayı gören kişiye çok büyük zararlarının dokunacağına, evindeki huzurun bozulacağına, başka başka yerlere seyahat edeceğine, onlar sayesinde kalkınacağına tabir olur. Ayrıca rüyada Ramazan ayında alkol almak görmek yeniden sulh ortamının sağlanacağına, kendi işinin başına geçip kendi patronu olacağına, elindeki kazancın büyük kısmını borçlara harcayacağına, rüya sahibinin aile bireylerden birinin vefat edeceğine, fakir ise açılacak şansı ve artacak geliri ile beraber daha refah içinde bir hayata kavuşacağına, cebinden parasının eksilmeyeceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada Ramazan ayında alkol almak görmek büyük bir projenin ortaya konulması sayesinde çok tanınan ve saygı duyulan bir kişi olacağına, rüya sahibinin bu kişiler ile olan bağlarını kopartacağına, dileklerine ve dualarına kavuşacağına, uzun uğraşlar vererek ve çok büyük çaba göstererek ortaya koyacağı bir proje sayesinde çok iyi bir kazanca sahip olacağına, akabinde de acı çekerek vefat edeceğine, bu sayede kazançlı adımlar atılacağına, sıkıntılarının ve sorunlarının günden güne artacağına, kafasının da rahat edeceğine delalet eder. Psikolojik olarak rüyada Ramazan ayında alkol almak görmek birçok konuda daha dikkatli olunacağına, çalışmalarının hayal ettiği takdiri toplayacağına, manevi açıdan kendisini daha güçlü ve daha azimli hissedeceğine ve iş yerinde bir aile ortamı kuracağına, tevekküle ve kişinin her durumda bir hayır arayacağına, yetenekleri ve becerileri sayesinde içinde bulunduğu işi çok üst seviyelere çıkaracağına, zararlı kişiler yüzünden büyük sıkıntılar çekileceğine, çok huzurlu ve mutlu olunacak bir döneme girileceğine yorumlanır. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.